Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 15 Nisan Çarşamba. 3 program var arkadaşlar bugün. Tampa Bay Bay Rogers yep. Happy Happy You var. Hong Kong Tek yarış programı vereceğim arkadaşlar. Bay Rogers'ın tahminlerime geçmeden önce bir iki kelam etmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim niyetim ileride WhatsApp grubu kurmak değil. Hem sadece istediğim YouTube'da hem kendim için hem sizler için elimden geldiğince yardımcı olmak arkadaşlar. Yoksa benim niyetim YouTuber olmak falan gibi bir şey değil. Onun için sizlerden ricam abone olunuz abone ihtiyacım var çünkü yeni kurdum ben bu kanalı umarım hepimiz için hayırlısı olur özellikle benim için umarım hayırlısı olur sizlere de yardımcı olmuş olurum diğer program başlamadan önce arkadaşlar Bugün pek öyle şey yapmayı düşünmüyorum. İsim olarak vermeyi düşünmüyorum. Sadece sayısal olarak vereyim şimdilik. Birinci koşuyla başlıyorum arkadaşlar. Wild yarışları. Gece yarışları olduğu için arkadaşlar sizlerden ricam 3-5 dakika kala 10 dakika kala en azından AGF tablosuna girip Sıkıntı var mı yok mu Bunu takip etmenizi rica ediyorum. Birinci koşu şartlı 3 ve yukarı ineceğiz arkadaşlar. 1 metre kum. 2 at önüneceğim. 7'li plase ve 3'lü ben. Birinci 3'lü ben yan için. 6-9 yeterli buraya arkadaşlar. 2 at yeterli. Fazla açılmanın da anlamı yok. Bugünlere şöyle bir sıkıntı, bu sıkıntılar bir atlatalım. Ondan sonra umarım hepimiz için iyi olur. İkinci koşu meydan arkadaşlar. 3 yukarı İngilizler. 1600 metre kum. Bu yarış biraz zorlu geçecek. Onun için at vereceğim buraya. Sıralı olarak vermiyorum arkadaşlar. Olduğu gibi veriyorum. Birinci ayak. 1 2 5 6 8 10 6 at vermiş oldum arkadaşlar buraya. Hatta kapatabilirseniz çok iyi olur. Oldukça zorlu bir yarış. İkinci ayak şartlı arkadaşlar 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum. Buraya baktığımda arkadaşlar öne çıkan at olabilir. Özellikle 1 ve 2 numaralı atlar. Yanlış şöyle söyleyeyim. Handikaplar birbirlerine çok yakın. Onun için ben bu ayağı kapatmayı düşünüyorum. Hepsi diyeceğim. 6 atlar 6 altı atın altısında yazıyorum arkadaşlar. Çünkü hakikaten handikapta çok yakın birbirlerine kimin geleceği belli değil. Üçüncü ayak şartlı 3 ve yukarı İngiliz arkadaşlar 1100 metre kum. Üçüncü ayakta alternatif bir tekim var. Pardon arkadaşlar dördüncü ayaktaymış alternatif tekimiz. Üçüncü ayak 5 at düşünüyorum arkadaşlar. 2 3 6 7, 8. Dördüncü önce geçtiğimizde alternatif tekimiz var demiştim arkadaşlar. Handikap yarışı. 3 yukarı indirizde 1000 metre kum. Arkadaşlar burada 8 numarayı size banka olarak önerebilirim. Son ayağa banka vereceğim için burada alternatif tek olarak dedim. Önceliğim 8 numara. Dileğim tek yatsın. Yanına 2 at önereceğim. 4 ve 6. Yani 8 numaranın gelmesi lazım arkadaşlar. Ben yani büyük ihtimalle ben kupon yapacak ki yapacağım. Dönce ayak 8. Son ayakta da bankom var. 2 bankolu gireceğim. 5. ayağa geldiğimizde şart, şartlı arkadaşlar burası dişlere ait. 3 ve yukarı İngiliz'de 1600 metre kum. Dişlere ait olan yarışlar genelde sürpriz biter. Onun için fazla at vermeyeceğim. 4 at vereceğim ama yazabilecek olanlar için burayı biraz daha kalabalık tutmalarını öneririm. Arkadaşlar buraya 3 5 7 8 diyorum arkadaşlar. 5. ayak burası. Son ayağa geldiğimizde bankomuz var son ayakta. 1100 metre. Orası da şartlı. 3 ve yukarı İngilizler. 1100 metre kum arkadaşlar. 5 numara banko arkadaşlar. 25 numara daha önce bu grupta hemen hemen hepsini geçmiş i̇ki sene, yani kimleri geçmiş onu da söyleyeyim ben arkadaşlar sizlere 1 numarayı geçmiş 2'yi geçmiş 4 6 7'yi geçmiş hepsini geçmiş arkadaşlar sadece burada 2 atla koşmamış 3 ve 4 numaralı atlarla koşmamış onların da 3 numara 151 gündür koşmuyor. 4 numara 158 gündür koşmuyor arkadaşlar. Onun için ben burada 5 numarayı özellikle Alfredo Trainer'la koşuyor. Trainer'la koşuyor. Evcan Anit bank olur arkadaşlar. Fakat bugün bank olur. Dediğim gibi umarım doğru grubu kurmuşumdur. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Lütfen biraz bekleyin. Sağ çeyrek geçe ilk yarış başlıyor. Yedili plasi ayağı. Onun için 8-8.5 civarında zaten oynayabilecek, oynayabilecek olanlar e bayi üzeri oynayacaklardır. Çünkü her yer kapalı. Umarım bu illetten bir an önce kurtulmuş olur. Hastalıktan, kolora, sağlığından bir an önce kurtulmuş oluruz. Kurtuluruz. Yerli yarışlarda sağlıklı bir şekilde sizlere çok çok güzel korkular kurarım arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol şanslar. Tekrardan rica ediyorum. Abone olun. Teşekkür eder. Hepinize saygılar sunarım arkadaşlar.